Ve yöneticileri, değerli BTS'li arkadaşlarım, değerli Ankara halkı. Bugün yürüyüşümüzün 3. günündeyiz. Mülakat zulmünü tüm Türkiye'ye teşhir etmek için Ankara'dan ve Diyarbakır'dan 3 gündür yürüyerek buraya geldik. Yollarda basın açıklamamızı yaptık. Mülakatla ilgili basın açıklamamızı sendikamızın genel başkanı Sayın Tonguç Özkan yapacaktır.
Mülakat değil, liyakat istiyoruz.
Mülakat değil, liyakat istiyoruz. Mülakat değil, liyakat istiyoruz.
Değerli basın emekçileri, sayın milletvekillerimiz, KESK eş başkanımız ve KESK MYK yöneticilerimiz, kurum yöneticilerimiz, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri ve sevgili BTS üyeleri, Merkez Yürütme Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Toplumun kanayan yaralarından bir tanesi mülakat. Hepimiz biliyoruz. Gerek işe alımlarda, gerekse kurumlarımızda görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarında mülakat mağduru olmayan hiç kimse kalmamıştır. Mülakat torpildir, mülakat kayırmacılıktır, mülakat hukuksuzluktur, mülakat liyakatsizliktir, mülakat kul hakkı yemektir. Biz bu mülakatların kaldırılması için günlerce, aylarca, yıllarca mücadele ediyoruz. Onun için de TCDD'de yapılan son görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavında yapılan mülakatlarda açıkça ayrımcılık, haksızlık, hukuksuzluk ve adam kayırmacılığı gördük. TCDD Genel Müdürlüğü'yle yapmış olduğumuz görüşmelerde mülakat konusunun çok hassas bir konu olduğunu ve arkadaşlarımızın yıllarca vermiş olduğu emeklerin heba edilmemesi gerektiğini, adil ve şeffaf bir şekilde yapılması gerektiğini ve arkadaşlarımızın yazılı sınavlarda almış oldukları puanlarının dikkate alınması gerektiğini söylememize rağmen TCDD yönetimi ve mülakat komisyonu bu söylemimizi hiçe sayarak, bizleri yok sayarak yeni bir mülakat mağduriyeti de arkadaşlarımızı karşı karşıya bırakmışlardır. Sadece BTS üyeleri değil mülakat mağduru değerli arkadaşlar. Başka sendika üyesi olanlar ya da hiçbir sendika üyesi olmayan arkadaşlarımız da bu mülakatlarda mağdur edildi. Yani kurumlarda ya da işe alımlarda cemaat bağlantınız yoksa, bakan ya da milletvekili tanıdığınız ve torpiliniz yoksa atanmanız ya da görevde yükselmeniz ve ünvan almanız mümkün değil.
Mülakat torpildir, torpil istemiyoruz.
Mülakat
14 ve 28 Mayıs seçimlerinde tüm siyasi partilerin ve Cumhurbaşkanı adaylarının seçim vaatleri arasındadır mülakatların kaldırılması. Sayın Cumhurbaşkanı da seçimden önce kamuda mülakatların kaldırılacağı sözünü verdi. Biz buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na tekrardan seslenmek istiyoruz. Kamuda ve genel olarak toplumda ayrımcılığa, hukuksuzluğa yol açan bu mülakat uygulamasına son verin.
Mülakat değil, liyakat istiyoruz. Mülakat değil, liyakat istiyoruz.
Öyle ki, öyle absürt uygulamalar var ki değerli arkadaşlar. 4 kontenjan olan avukatlık sınavında 3 arkadaşımız sınava giriyor ve 2 arkadaşımız sınava kazanıyor. Bizim üyemiz BTS üyesi bir arkadaşımız 90 puanla avukatlık sınavında birinci olmasına rağmen sırf BTS üyesi olmasından kaynaklı kontenjan boş bırakılarak kendisine mülakatta 65 puan verilip atama hakkı, ünvan hakkı gasp ediliyor. Değerli arkadaşlar, biz burada çalışan arkadaşlarımızın emeklerinin yok sayılmasını, ünvan ve yükselme haklarının gasp edilmesine karşı duruyoruz. Bizler de bu kurumda çalışıyoruz. 20-30 yıldır bu kurumda gece gündüz emek veren arkadaşlarımız var. Oturmuşlar 4-5 aydır sınava çalışmışlar, mülakata çalışmışlar. Yazılı sınavlarda birinci, ikinci sırada yer almışlar. 90 puan almışlar, 100 puan almışlar. Ama siz bu insanları salt sendikal ayrımcılık ya da herhangi bir bakan ve milletvekili torpili olmadığı diye mülakatlarda başarısız göstererek ünvanlarını gasp ediyorsunuz.
Liyakatsiz atama ölüm getirir.
Liyakatsiz atama ölüm getirir. Liyakatsiz atama ölüm getirir.
Yine şu anda örgütlü olduğumuz devlet hava meydanları işletmesinde de mülakat süreci devam etmektedir. Aynı kaygıyı, aynı endişeyi onlar için de taşıyoruz. Buradan Devlet Hava Meydanları yönetimini bir kez daha uyarmak istiyoruz. Lütfen mülakat uygulamasında adil ve şeffaf olun. Arkadaşlarımızın sınavlarda almış oldukları notları hiçe saymayın. Biz Devlet Hava Meydanları'nda halen devam eden bu mülakat sürecinin de takipçisi olacağımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Susma, haykır, mülakata hayır.
Susma, haykır, mülakata hayır. Susma, haykır,
Mülakata hayır! Görevde yükselme sınavında farklı ünvanlarda birinci, ikinci sırada yer alan arkadaşlarımız, ünvan değişikliği sınavlarında, mühendislik sınavlarında kendi branşlarında birinci olan arkadaşlarımız mülakat eliyle hakları gasp edilmiş durumda. Siz ne kadar mülakatların şeffaf ve adil yapıldığını söyleseniz de biz biliyoruz ki bu mülakat sistemi devam ettikçe gerek işe alımlarda gerekse kamudaki görevde yükselmelerde bu haksızlık, bu hukuksuzluk, bu adam kayırmacılık devam edecektir. Bunun temel çözümü mülakatların tümden kaldırılmasıdır. Burada sayın milletvekillerine, tüm siyasi partilere ve mecliste grubundan partilere seslenmek istiyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı da seçimden önce vermiş olduğu vaadin arkasında durmasını istiyoruz. Kamudaki bu mülakat zulmünü, bu mülakat ayrımcılığını ve haksızlığını artık sonlandırın ve mülakatları tümden kaldırın diyorum.
Sözünüzü tutun, mülakatı kaldırın.
Sözünüzü tutun, mülakatı kaldırın. Sözünüzü tutun, mülakatı kaldırın.
Değerli arkadaşlar, tekrardan bizimle dayanışma gösterdiğiniz için başta milletvekillerimiz, siyasi partilerimiz, KESK'e bağlı sendikalar, kurum yöneticileri, diğer meslek odalarının temsilcileri ve sevgili BTS üyeleri, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi değerli basın emekçileri, tabii en başta en çok onların emeği var bu konuda. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi sözü KESK Eş Genel Başkanımız Ahmet Karagöz'e bırakıyorum.
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Değerli basın emekçileri, sayın milletvekillerim, emek ve meslek örgütlerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin değerli üye ve yöneticileri ve yol ve mücadele arkadaşlarım, sizleri Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Liyakatsız atamalara ve mülakata hayır şiarıyla 3 gündür Diyarbakır ve İstanbul'da yürüyerek gelen Birleşik Taşımacılık Sendikası çalışanlarının değerli üye ve yöneticilerini saygıyla bir kez daha selamlıyorum. Bugün aynı zamanda 21 Şubat Ana Dil Günü olması nedeniyle, Dünya Ana Dil Günü olması nedeniyle arkadaşlarımıza Hoş geldiniz diyorum. Hûn bi xêr hatin, ehlen ve sehlen.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Arkadaşlarımızın hak hukuk mücadelesini, güçlü ve kararlı direncini gerçekten saygıyla karşılıyorum. Değerli arkadaşlar, sendikal, siyasal, etnik kimliklerimizin üzerinde değerlendirildiğimiz süreçleri hep birlikte yaşıyoruz. Arkadaşlarımız biraz önce ifade ettiler. Mülakat kadrolaşmadır. Mülakat liyakatsizliktir. Mülakat ölüm demektir. Biz bunları çok açık ve net bir şekilde biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı 14 Mayıs seçimleri öncesi mülakatı kaldıracaklarını ifade etmişlerdir. Zaten 2002 öncesi de bu kurumların çoğunda sadece sınav esas alınıyor iken AKP ile birlikte kadrolaşma adına mülakat getirilmiştir. Mülakatı asla ve asla kabul etmeyeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Mülakatı kaldır.
Sözünü tut, mülakatı kaldır. Sözünü tut, mülakatı kaldır.
Değerli arkadaşlar, hatırlayın. AKP 2002 yılında iktidara geldiğinde 2013 yılına kadar bir cemaat ve tarikatla eşgüdüm içerisinde ülkemizi yönettiler. 15 Temmuz 2016 tarihinde Türkiye'de bugün bahçesinde açıklama yaptığımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalandığını gördük. 248 yurttaşımızın yaşamını kaybettiğini gördük. Biz dolayısıyla diyoruz ki sadakat değil, mülakatı esas alın. Deneyimi, tecrübeyi esas alın. Ancak görünen odur ki bugün deneyim ve tecrübe esas alınmıyor. Yine şunu açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne cemaat ve tarikatların gömleğe giydirilmek isteniyor. Biz buna izin vermeyeceğiz. Bir defa izin verildi. Sayın Cumhurbaşkanı da aldatıldığını ifade etti. Biz aldatılan olmayacağız. Birilerinin de aldatılmasına müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bunun bedelleri ve sonuçlarının çok ağır olduğunu hep birlikte görüyoruz. Biraz önce Tungus Başkanım ifade etti. Sadece BTS iş kolunda bu mülakatla arkadaşlarımız elenmiyor. Dün Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yazılı sınavda 135 arkadaşımız yazılı sınavda başarılı oluyor. Başarılı olan bu 135 arkadaşımızın içerisinde 75 arkadaşı Tüm Belsen üyesiyken yapılan mülakatta Tüm Belsen'in bütün üyeleri eleniyor ve yandaş sendika dediğimiz Ben Bir Sen'in üye ve yöneticileri o sınavlarda başarılı olarak gösteriliyor. Biz buna
AKP'nin memuru olmayacağız.
Hayır. AKP'nin memuru olmayacağız. Hayır. AKP'nin memuru olmayacağız.
Arkadaşlarımızın bu haklı mücadelesini bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Ve bugün başta basın emekçileri olmak üzere, değerli milletvekillerimiz olmak üzere, emek ve meslek örgütlerimizin değerli üye ve yöneticileri olmak üzere burada güç veren, katkı koyan ve günlerdir bütün zorlamalara rağmen, bütün engelleri aşarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün açıklama yapan BTS sendikamızın üye ve yöneticilerine de tekrar kutluyor ve tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Bijî berxwedana kedkaran.
Bijî berxwedana kedkaran.